Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte klan savaşı yapacağız. Klan savaşında rakibimiz kolay ama yine de ben videoyu almak istedim. Yani klan savaşı serisi olarak klan savaşlarına başlamak istedim. Şu an bir arkadaşımız saldırıyor. O da umarım 3 yıldız alır. Rakiplerimiz kolay gibi görünüyor. Birinci sıradaki rakibimizde bir seviye kaya saçar var. Yani belediye binası 16 olmasına rağmen bir seviyede. Onu da güzel bir şekilde üçleyeceğimizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben kendi köyümü sizlere göstermek istiyorum. Bir savaş dondu sanırım. Şu an tekrar çıktık. Şu an bağırıyorum. Umarım sesim iyi geliyordur. Çünkü bir önceki videolarımda falan sesimin az geldiğini söylediler. Umarım sesim şu an iyi geliyordur. İnternet neden sorun gösteriyor ama bilmiyorum. Umarım düzelir. Bu köy benim bağış hesabımda arkadaşlar. Hiç savunma basmıyordum. Hepsi bir seviyedeydi. Belediye binası 16'ya getirdikten sonra böyle karar verdim. Sonra yükseltmeye başladım. Şu an kaya saçarları falan 3 seviye. Monoliti 2. seviye falan getirdim. Ordusu da kullandığım orduyu güzel bir seviyeye getirmeye çalıştım. Zaten ordu güçlendirme ve kahraman güçlendirme kullanınca hepsi son seviyeye kadar geldiği için pek de sorun yaşamıyordum. Yani 718'de savaş yıldızı vardı. Bu hesabı tamamen bağış üzerine açmıştım ve kasmaya da başladım yani. Elimden geldiğince yükseltmeye çalışıyorum. Yükseltmeler yapmaya çalışıyorum. Önemli binalara basıp duvarlar yükseltiyorum. Ve en önemlisi de bu okçu kulelerini basıp şu seken top ve çoklu okçu kulelerini almak için onlar için yükseltmeler yapıyorum arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte direkt klan kalemizi doldurup ordu güçlendirmeye, kahraman güçlendirme alıp birinci sırayı saldıracağımız yeri göstermek istiyorum. Yine baskı madalyamız var arkadaşlar. Konuşamadım bir türlü, neden böyle oluyor anlamadım. Ben bunları biriktiriyorum hep, her seferinde en az 2 tane olmak şartıyla her baskın savaşlarından sonra alıyorum. Şu an 410 baskın madalyası kaldı. Videolarda takviye olarak baskın madalyalarıyla alıyorum arkadaşlar. Hiç şey yapmıyorum yani. Direkt olarak alıyorum. Şu an ordumuzun ikisi de hazır. Ordu güçlendirmeyi kullanıp şöyle birinci sıradaki rakibi sizlere göstermek istiyorum hemen. Ben Zeppelin attıktan sonra arkasına koruyucuyu atmıyorum. Çünkü balonlar yetiyor. 5-6 tane balon atıp zaten şurada klan kalesini orada indireceğim tam olarak. Klan kalesini orada indirip şurada güzel bir değer elde ederiz ve belediye binasını indirirsek bayağı güzel olur. Klan kalesindeki askerleri de indirirsek zaten çok iyi olur. Bu hava püskürtücüsü buraya kadar görüyor zaten. Tam da biz şuradaki şu alanda indirirsek bayağı iyi olur klan kalesinin üstünde. Hemen arkadaşlar hiç beklemeden savaşımıza girelim diyecektim ama internet bilgilendirmesi geldi. Hemen kapatalım şöyle. Hemen savaşımıza girelim arkadaşlar.
Kralda anka kuşu var. Onu yeni açtım. Lig savaşlarından sonra gelen madalya şeyler ile, madalyalar ile direkt açtım. Şöyle balonlarımızı şuraya doğru atıyoruz. Hemen direkt orada şeyler çıktı zaten. Şöyle zeplinimiz umarım istediğim yere gider. Şöyle çok güzel yerde indi. Bir görünmezlik daha, öfkeye atmayı unuttuk. Şöyle aman geç kaldık arkadaşlar. Bir tane okçumuz hayatta sadece. Çok kötü oldu. Umarım yine de güzel bir değer elde ederiz ve savaş kötüye gitmez. Belediyeye mi vuracak? Hayır. Arkadaşlar kötü bir değer elde ettik. Çünkü öfkeye atalım derken geç kaldık şeyi atmakta. Görünmezlik büyüsünü atmakta geç kaldık. Bu yüzden biraz kötü oldu. Şimdi kral kraliçemizi şuradan bırakalım. Kralda seken top var. Kraliçede ise devok var arkadaşlar. Şöyle şuraya doğru ordumuzu yollayalım. Kraliyet şampiyonumuz kalsın. Onu daha sonra atacağım. Ama oradaki kartal topuna şöyle iki tane okçu atsam acaba, ay, balon atsam nasıl olur acaba? Kralımız orada ölecek. Ortaya doğru ben şeyi kullanmak istiyorum arkadaşlar. Kraliyet şampiyonu belediye binasına doğru kullanırsak bayağı güzel olur. Şuraya bir dondurma atıp aslında kraliyet şampiyonunu yollasak. Umarım kötü savaş olsa dahi 3 yıldız gelirse bayağı güzel olur. Böyle koruyucunun özelliğini kullandım. Koruyucuda alev topu vardı. Orayı çok güzel bir şekilde halletti. Monolit var, sıkıntı çıkarabilecek. Kraliçe aşağıyı temizleyerek ilerliyor. Belediye binasının zehiri bizi bayağı sıkıntıya soktu. Umarım kötü olmaz. Kraliyet şampiyonu keşke anka kuşunu ona taksaydım. Daha da güzel olurdu. Savaş 3 yıldıza gitmeyecek gibi duruyor. Çünkü böyle olacağı da zaten belliydi. Çünkü güzel bir değer elde edemedik okçularla. Okçular zaten burayı temizleseydi çok güzel bir şekilde ordu dışarıdan ilerleyip 3 yıldıza gidecekti. Ama buraya alabilecek başka köylerimiz de var. Umarım bize sıkıntı çıkarmaz. Direkt savaşı sonlandırmak istemiyorum ama bitmesini bekleyelim direkt. Siz atlayabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu durduramıyorum çünkü direkt telefonu kendi uygulamasıyla çektiğim için kapatma tuşu var sadece, kapatabiliyoruz. O yüzden siz atlamak istiyorsanız atlayabilirsiniz ve ben de zaten önemli olmayan yerlerini keseceğim videoyu paylaşmadan önce. İlk savaşımız böyleydi arkadaşlar. Kolay dedim <laughs> ama sıkıntılar çıktığı için böyle olabiliyor. Umarım ikinci savaşımızda da aynı sıkıntıyı yaşamayız. Ben hep kara ordusu kullanıyordum çoğunlukla. Hava ordusuna alışık değilim. Bu orduyu en son liglerde kullandım. Elime güzel geldi. Alıştım da zaten. O yüzden kullanıyordum. Ben böyle bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyordum ama çıktı.
Şimdi tam olarak şurada monolitin üstünde indirirsek yanında umarım dev bomba çıkmaz. Orada indirirsek bayağı güzel olur ama aslında şurada da bir açıklık var. Buraya indirsek oradan da güzel bir değer elde edebiliriz. Düşünüyorum ama aslında şuradan gönderip tam olarak şu altın madenin oradan gönderip kralın üstünde indirip daha da güzel bir değer elde edebiliriz ama oraya kadar gidebilir mi diye düşünüyorum. Bence en iyisi arkadaşlar şu okçu kulesini oradan atıp monolitin üstünde indirip orada yine de güzel bir değer elde edebiliriz diye düşünüyorum. Direkt olarak savaşa girmek istiyorum arkadaşlar ama Anka kuşunu kraliyet şampiyonuna takasım var. Bence öyle daha mantıklı. Kraliyet şampiyonuna takalım. Şöyle Anka kuşunu ama yanlış taktık. Anka kuşunu kraliyet şampiyonuna, Barbar kralı ise ne takabiliriz? Kazıcı mı yoksa koca öküz mü? Koca öküz daha mantıklı gibi geliyor. Buzul morusu da zaten koruyucu da var. Şu an hemen saldırımıza girelim arkadaşlar. Umarım 3 yıldız gelir. Köy biraz max gibi zaten. Duvarları kötü sadece. Umarım güzel bir savaş çıkarırız. Şöyle hemen girelim savaşımıza. Bunda koruyucunun yeteneğini kullansak mı diye düşünüyorum ama umarım bize bir sıkıntı çıkarmaz. Şöyle biraz bekleyelim. Balonlarımız içeriye doğru girsin. Hemen arkasından Zeppelin'i yolladık. Zeppelin'i umarım çıkmaz diyecektim. Tam dediğim anda çıktı. Şöyle tam da oraya istediğim yere indi. Şöyle tekrar görünmezliği attık. Geç kalmadık bu sefer arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Umarım iki tane daha şu an görünmezliğimiz var. Güzel bir şekilde kullanırsak savaş 3 yıldıza gider diye düşünüyorum. Oradaki klan kalesini de temizledik. Son görünmezlik büyümüzü de attık. Belediye binasına vurursak bayağı güzel olur. Ama kraliçeyi de indirirsek yine de iyi olur. Kraliçeyi indiremedik ama yine de güzel bir değer elde ettiğimizi düşünüyorum. Şuraya doğru bir ejderhamızı attık. Ejderha nereye gideceğine göre kral ve kraliçemizi yollayacağız arkadaşlar. Ejderha bu tarafa dönerse kral ve kraliçeyi o taraftan atsak daha güzel olur. Kral kraliçeyi şuradan atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Aşağı tarafa doğru giderse çünkü daha iyi. O tarafta cehennem kulesi olduğu için aşağı doğru yollamak istiyorum ama kraliçe yukarı doğru gitti. Kral yine de oradan iyi ilerleyip güzel bir temizlik yapacağını düşünüyorum. Belediye binası inmedi ama bize sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Umarım da çıkarmaz. Kraliçe şampiyonunu şu an elimde tutacağım. Kral oradan ilerleyip güzel bir verim elde edeceğini düşünüyorum. Kraliçenin dev oku da güzel bir yerde çalıştı. Oradaki tekli cehennem kulesini aldık. Kraliçemiz hala hayatta. Şöyle koruyucunun yeteneğini tam ilk yayların olduğu şey Neydi bunların adı ya? Gizli Tesla'ların olduğu yere doğru kullanmayı düşünüyorum. Evet, tam da orada kullandım ve diğer tüm gizli Tesla'lar da indi. Böyle kralın yeteneğini kullanalım. Kral ölsün istemiyorum. Şöyle şuraya doğru tekli cehennem kulesine de kraliyeti yolladım. Ve bu savaş 3 yıldıza gidecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, güzel bir savaştı. Orada zaten bayağı bir askerimiz de var yine. Kraliyet şampiyonumuz da güzel bir şekilde temizledi oraları. Yeteneğini hemen şöyle kullanalım kraliyet şampiyonumuzun da. Onda da zaten uçan kalkan var. Hemen gelsin, orayı da alsın ve diğer hesabımıza girelim. Benim bayağı bir hesabım var zaten ve arkadaşlarımın da kullanmadığı hesapları ben almıştım. Yani onlar vermişti, ben savaşları yapamıyorum falan, sen yap gibisinden. Ben de almıştım zaten, savaşıyordum. Şu an 2 savaş yaptık ve 10. dakikaya geldik. Videoların uzun olmasını istiyorum ben kanalımın ilerlemesi için, güzel bir şekilde izlenme saatimizin ilerleyebilmesi için. Eğer ki bizi izleyenler oluyorsa çok memnun olurum yani. Hemen şu köye bakıp hangi hesaba geçiş yapacağımıza bakmak istiyorum arkadaşlar. Videoların boş yerlerine atlamak isteyenler atlayabilir. Belediye binası 15 hesabımız var. 15 hesabımız ile buraya saldırıp buraya üçleyebiliriz diye düşünüyorum. Böyle şuradan atıp monolitin veya klan kalesini oraya doğru atarsak orada güzel bir değer elde ederiz diye düşünüyorum. Hemen direkt olarak hesabımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, savaş yapacağımız hesaba geçtik ama bu hesapta baskın madalyası olmadığı için ordu güçlendirme ve kahraman iksiri bulunmuyor arkadaşlar. O yüzden ikinci sıraya saldırmak yerine ben 8 veya 9'a saldırmayı tavsiye ederim. Çünkü kahraman iksiri ve ordu güçlendirmemiz olmadan savaşa girersek sıkıntı çıkaracağını düşünüyorum. Çünkü ordumuz max değil. Ordumuzun seviyesi bu şekilde. Zaten orman binicileri de bir seviyede. Hiç de riske atmak istemiyorum. Çünkü oralara alabilecek başka hesaplarımız da var. Ben zaten 5. sıradayım sanırım. Evet, 5. sıradayım. O yüzden 8'e saldırmak istiyorum. O yüzden hemen klan kalemi doldurup savaşa girmek istiyorum arkadaşlar. Baskın madalyamız az var ama direkt olarak almak istiyorum. Çünkü beklemeyi hiç istemiyorum arkadaşlar. Böyle ordumuz bu şekilde. 8. sırada hemen göstereyim sizlere de. 8. sıradaki köyümüzde şu şekilde. Şuradan atıp hem altın deposunu oradan atıp şurada hava savunmasını üstünde indirip güzel bir şekilde değer elde edeceğimizi düşünüyorum ben. Zaten hava patlatıcı buraya kadar görüyor. Pek sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Belediye binasını alıp arkasındaki kaya saçarları da alırsak bayağı güzel olur. Savaşa da buradan bir yerden veya bu taraftan başlayabiliriz duruma göre. Hemen hiç beklemeden savaşa girmek istiyorum arkadaşlar.
Evet, savaş atsın bize ve başlayalım direkt. Balonları da yani koruyucuda iyileştirme ve sonsuz büyü kitabı var. O da umarım güzel bir iş yapar. Öyle atalım. Hava püskürtücüsünü yemeden indirdik diyecektim ama zaten orada şey indirdi bizi. Umarım geç kalmadık. Geç kaldık arkadaşlar yine. 3 tane okçumuz hayatta. Umarım güzel iş yaparlar yine de diye düşünüyorum. Zaten görünmezlik büyümüz de 3 seviye. Son bir tane kaldı. Şöyle dondurmayı atsam aslında alır mıyız? Alırız gibi. Evet. Yine de iyi bir eğer elde ettik gibi. Şöyle şuradan bir ejder atıp kral ve kraliçeyi buradan yolluyorum arkadaşlar. Sonra ejderhalarımızı şuradan yollayıp arkasından orman birincilerimizi yollayıp arkasından koruyucumuzu yolladık. Orada iki tane ejderha var. Bizim de bir ejderimiz ve kraliçemiz onların işini görür gibi. Kralımız öldü sayılır. Umarım ölmez çünkü daha gitmesi gerekiyor ve zaten şey bıyığı vardı. Vampir bıyığı. O canını dolduruyor bayağı. Ortaya doğru gitti askerlerimiz. Hemen koruyucumuzun yeteneğini kullanalım ve canları biraz yükselsin yine. Ordumuz ortaya doğru gitti. 3 yıldız gelmeyecek gibi duruyor. Çünkü çok kötü savaştık arkadaşlar. Yani böyle olacağı da belliydi zaten. Çünkü hiç doğru düzgün bir şekilde verim elde edemedik. Videoyu da zaten <laughs> çekme amacımız güzel bir savaşlar yapmaktı ama öyle bir dereceye getiremedik bile. Umarım zaman geçtikçe daha da güzel savaşlar yaparız. Daha da güzel yerlere geliriz diye düşünüyorum. Kötü bir savaş çıkardım. Kusura bakmayın. Kraliçenin yeteneğini kullanacağım şöyle. Kendisi kullandı zaten, direkt öldü bir de. Çok boktan bir savaş oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani kraliçeyi de attık zaten. Onun da yeteneğini hemen kullanalım. Ve direkt diğer savaşımıza geçelim arkadaşlar. Beklemeye de gerek yok zaten. Belediye binası 15 olarak 13 hesabı da üçleyemiyoruz zaten. Ordumuz yani kötü ve zaten biz de kötü savaştık. Yani bir şey demek de istemiyorum. İlk videomuzun şansına mı yoksa neyden dolayı pek bilmiyorum. Oradaki şeyi kaldıralım. Evet arkadaşlar, ordumuz hazır. Zaten istek atmıştım ama son seviye olmadığı için alamadım. Tekrardan istek attım. Şimdi tekrardan savaşımıza giriyoruz arkadaşlar. 9. köyümüz umarım süper güç saldırısına uygun bir köydür. Yoksa yine aynı şekilde sıkıntı çekmeyiz diye düşünüyorum.
Bakalım bir köye. Nerede indirebiliriz? Güzel bir iş yapabiliriz diye düşünüyorum. Aslında şuradan altın madenini oradan atıp tam olarak X yayının orada indirirsek iyi bir değer elde edebiliriz diye düşünüyorum. Hem kartal topunu hem de belediye binasını alabiliriz diye düşünüyorum. Umarım geçen savaştaki gibi kötü bir savaş ve değer elde etmeyiz. Çünkü görünmezlik büyülerimiz bir seviyede. O yüzden 3 saniye falan sürüyor sanırım. O yüzden geç kalıyoruz. Daha, daha fazla odaklanmam gerekiyor. Umarım sıkıntı çıkarmayız diye düşünüyorum. Şöyle direkt olarak savaşımıza girelim arkadaşlar. Şöyle balonlarımızı atalım. Arkasından şöyle zeplinimizi attık. Zeplinimiz ilerliyor. Şöyle şurada çok dışarıda kaldı ama yine bir hasar yedik ama umarım belediye binasına vurup ya yine kaybettik arkadaşlar. Şurada biraz daha okçumuz var. Onlar da dışarıyı temizliyor ama yapabilecek bir şey yok arkadaşlar. Çok kötü savaştık yani. Ordularımızın zaten şeyleri yok. Ordu güçlendirme yok. Kahraman iksiri yok. Kral kraliçeyi buradan atmak daha mantıklı. Aşağıya doğru ilerlesinler. Buradan da ordumuzu yollayalım şöyle. Arkalarından da orman binicileri atıp koruyucumuzu da atalım. Kraliyet şampiyonluğu belediye binasına saklayacağım. Buzul morusu da var. Umarım oradan belediye binasını indirirsek bayağı güzel olur. Kraliçe oradaki cehennem kulesini görmüyor zaten ama orman binicilerimizin biri içeriye doğru girdi. Kralı hemen basalım şöyle. Orada kral, bizim kralımızın canını bayağı düşürdü zaten. Öldürdü direkt. Şöyle iskeletler geliyor. Koruyucumuzun yeteneğini kullanalım. Canları biraz yükselsin. Şuraya doğru bir dondurma atsam diye düşünüyorum. Tekli kule insin diye. Şöyle belediye binasına doğru kraliyet şampiyonumuzu yollayalım. Oraya alırsak bayağı güzel olur ama klan kalemizdeki askerler de çıktı. Şöyle şurayı dondurursak, yeteneğini kullanırsak umarım olacak ama iskeletler de geldi. Olmadı arkadaşlar. Çok kötü savaşıyoruz. Süper okçular da güzel iş yapmadığı için bayağı kötü oldu. İlk videomuzdan dolayı böyle mi bilmiyorum yani. Video hiç atasında gelmedi. Çok kötü, aşırı kötü savaşlar oldu. Belediye binası 15 olarak 13 bile üçleyemiyoruz yani.
Yani bilmiyorum. Ordumuz güçlü değil. Kraliyet şampiyonu falan belediye binasına indiremedi yine. Yani suçu askerlerde değil de kendimde buluyorum biraz. Çünkü süper okçuları çok kötü yerlerde indirdim. Çok berbat bir video oldu. Atmayı istemiyorum ama yine de sırf video olsun diye sırf o düşünceyle atacağım yani. Hemen direkt kendi hesabıma girip kara ordumla güzel bir savaş yapmayı istiyorum. Umarım o köyde de belediye binası zaten yeni 14'e geçmiştik. Ordumuz full. Umarım kötü bir savaş çıkarmayız. Evet arkadaşlar, hesabımıza girdik şu an. Zaten daha 4 günlük falan yükseltmemiz bulunuyor. Baskı madalyalarıyla direkt ordumuzu almak istiyorum. Baktım ben de demin köye. Köy kraliçe yürütmelik bir köy değil ama 11'e saldırıyorum işte. Değil ama yine de bir köşeyi temizleyip şuradan saldırıya girsek bayağı güzel olur arkadaşlar. Buradan kraliçeyi yürütüp burayı içeri geçirip buradan bir değer elde edersek buradan orduyu geçirdiğimizde zaten kuleler tekte, umarım sıkıntı çıkarmaz. Güzel bir değer elde edeceğimizi düşünüyorum. Ve direkt olarak savaşımıza başlayalım arkadaşlar. İnternet sıkıntısı diyor yine, umarım kötü olmaz. Kendi internetim açıktı da onu Wi-Fi dağıtıcıyı kapatalım. Ve kraliçeyi şuraya doğru bırakalım. Bir hemen şuraya doğru bir bebek ejder. Arkasına şifacılarımızı şöyle önce bir duvar yıkıcıyı şuraya doğru atalım. Arkasına şifacılarımızı yolladık. Kraliçe oradan güzel bir şekilde içeriye girdi. Bir öfke iyi gelir gibi düşünüyorum. Ama yine de birimimizi biz elde ettikten sonra zaten gerek kalmayacağını düşünüyorum. Ve oraya doğru bir zehir atıp öfke atsak bayağı güzel bir verim elde edebiliriz. Kraliçe içeri kötü arkaya doğru gidiyor. Kötü oldu bu bayağı. Kraliçenin oraya gitmemesi gerekiyordu. Kraliçeyi hemen geri çekelim. Çünkü oradan ölmesini istemiyorum. Şöyle yetiğimizin bir tanesini atıp şuraya doğru bir duvar yıkıcımızı atalım. Arkasından tomruk fırlatıcımızı, kral, koruyucu, şampiyon ve arkasından da kraliçemizi attık ve bir öfkeyi hemen şuraya doğru atıyoruz. Şuraya bir dondurma, direkt zehirimizi atalım. Koruyucunun yeteneğini biraz daha bekleyip belediye binası tam inecekken basacağım. Bastım. Oradaki alev topu da güzel bir iş çıkarttı bizim için. Hemen şuraya doğru iyileştirmemizi atalım. Koruyucunun yeteneği varken iyileşsinler biraz. Kralı kaybediyoruz. Direkt dondurmaya attım. Sesimi ara sıra aklıma geldikçe yükseltmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sesimi duymakta zorluk çekiyordunuz. Hani yorumlarda onu söylediler. Umarım sesim güzel geliyordur.
Sesini gittikçe yükseltmek istiyorum yani. Yani aklıma geldikçe yükseltmeye çalışıyorum. Şu an bebek ejder çok güzel bir iş yapıyor arkadaşlar. Tam buradayken attım ve bayağı güzel bir şekilde temizliğe temizliğe bayağı bir iş yaptı. Kraliyet şampiyonumuzun yeteneğini kullandık. İki tane okçumuz var. Onları da kullandık. Köy max değildi zaten. O yüzden kolay bir savaş oldu. Bu orduyu daha çok seviyorum. Daha çok iş yapıyor. Şöyle kralın yeteneğini kullanalım ve hemen savaş bitsin. Diğer savaşlarımıza nazaran çok güzel bir savaş olduğunu düşünüyorum. Çünkü <laughs> diğer köylerde berbat olmasına rağmen çok kötü savaşlar yapmıştık. O yüzden tekrardan bir mutlu olduğum gibi süper atıcımızı hemen tekrardan etkinleştirelim ve ordumuzu eğitelim. Ve takviyemizi de hemen baskı madalyalarıyla alalım ve son savaşımıza girelim arkadaşlar. Bu son savaşımız olsun istiyorum. Çünkü ilk videomuza rağmen çok kötü savaşlar yaptık. O yüzden biraz kötü bir video oldu. Buraya kadar izlenir mi bilmiyorum da. Umarım izleniyordur. İzlenirse ben çok mutlu olurum arkadaşlar. Hemen tekrardan savaşımıza girelim. Kraliçeyi buradan nereden yürütebiliriz diye düşünüyorum ama kraliçeyi şuradan içeri geçirip kaya saçarı veya güzel bir değer elde edersek bayağı güzel olur. Şuradan da savaşımıza başlarız diye düşünüyorum. Hemen savaşımıza girelim arkadaşlar. Kraliçeyi direkt ordu kampının oradan bırakalım. Kraliçe umarım yukarıya doğru gider, aşağı doğru gitmez. Şu altın madenine bir tane bebek ejder attık. Kraliçe arkasına şifacılarımızı atıyoruz. Şöyle şu köşeye doğru duvar yıkıcımızı attık. Umarım kraliçe oradan içeriye girer. Şuraya doğru bir bebek ejder. Umarım geç kalmadık. Evet, kraliçe giriyor gibi içeriye. Evet, kraliçe sanırım girdi. Evet. Şuraya doğru bir öfke atalım. Şifacılar zaten oraya doğru gelecek. Şöyle bir dondurmayı atsak iyi olur gibi düşünüyorum. Ama gerek yok çünkü şifacılarımız bayağı güzel iş yaptı. Evet, oradaki cehennem kulesini de alırsak bayağı güzel olacak. Alamadık ama kraliçeyi kaybetmek üzereyiz. O yüzden direkt ordumuzu çektim arkadaşlar. Şöyle ordumuza şuradan başlayalım. Ordumuzu atmaya başlayalım. Kralımızı, kraliçeyi direkt atalım çünkü geliyorlar ejderhalar. Attım. Koruyucumuzu da attık. Şuraya doğru bir öfke atmak istiyorum. Ordumuz orada güzel bir şekilde hemen çıkışını yapsın. Daha fazla askerimizi kaybetmek istemiyorum. Kralımız ölmek üzere, hemen oraya bir dondurma attım. Koruyucumuzun yeteneğini kullanmak zorundayız. Çünkü atıcılarımız ölecekti. Şuraya doğru bir iyileştirme atalım. Umarım koruyucunun yeteneği bitmez belediye binası ölmeden. Belediye binası şu an yıkıldı. Koruyucumuzun yeteneği de düştü. Zaten zehir büyüsü olmadığı için belediye binası 13'te bayağı iyi. Üçleyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü ordumuz full. Güzel bir savaşta çıkardık. Kralın yeteneğini direkt olarak kullanıyorum. Şuradaki okçulara bir dondurma. Bayağı bir askerimiz hayatta. Kahramanlarımız da ayakta arkadaşlar. Atıcıların dışarı çıkması kötü oldu ama yine de güzel bir savaş olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok kötü savaşlar yaptık videonun başında da.
Şu an bu savaşları yapmak beni mutlu ediyor. Köyler kolay olsa da yine de iyi savaşlar olduğunu düşünüyorum. Yani o kadar kötü bir savaşlar olmuştu videonun başında. Yani onu düşünün yani. Umarım kötü ve boş bir video olmamıştır sizler için. Yani izleyip gülmek veya dalga geçmek hoşunuza gidebilir. Çünkü ben de bu şeyleri hak ediyorum yani. Olan şeyi yani göz yummak kötü olur. Böyle isteğimizi atalım. Bağışımız bayağı var yani. Herkes aktif oldukça bağış yapıyor. Ben de daha hep bağış yapıyorum arkadaşlar. Şu an zaten yıldız bonusum var. Onu da almak istiyorum video dışında. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Savaşlarımız güzel olmasa da ilk bir videomuz olarak Klan Savaşı serisine başlamak istedim. Yani bir yerden başlamamız gerekiyor. O da burası olsun. İlk savaşımız olduğu için nazar boncuğu olarak bunu buraya bırakalım. Umarım ileride daha da güzel savaşlar yaparız ve ileriki günlerde hepinizi klanıma bekleyip en güzel savaşlarımızı yapmam dileğiyle. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.